Selamlar çok değerli Valiant izleyicileri. Bugün günlerden Gangplank. Aha dur lan. Karşımızda Rengar var. Ama öldürdün sen beni. Bu neymiş? Ne yaptın? Ne gerek var şimdi böyle? Ah! İki de ben de diyorum. Tamam, ikimizde de flash yok. Sıkıntı yok. Benim işime Ignite'ını aldım bir de. Bu ne lan? Karşımızda Rengar var. Bu çocuk döver bizi. Bir süre bir boyunca dövecek arkadaşlar. Ama o süre birazcık geçecek. Sonra ben birazcık kritik çıkacağım ya. Gelirken havada bir vururuz. Şu pasifimiz var ya, pasifimiz gerçek hasar vuran. Kafasına kafasına gerçek hasarları vururuz. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. No sums yazalım ya şuna. No sums by the way. Kim var? Viego var. Aa, yani. Viego'muz Diamond'mış arkadaşlar. Geçen sezon, bu sezon yeni yeni oynamaya başlamış. Dur bakalım ne yapacak. Al sana. Canımı bir ping mi giriyor acaba? Kanka ama. Heh, şöyle bir vurayım. Benim çar bir hareket etsin. Tamam. Ne oluyor abi? Ping sabit please. Lütfen sabit kalalım. Lütfen. Oğlum ne oluyor benim pingime? Aa. Şöyle bir patlatayım kafasına doğru. F P S de düşüyor. Aa, bir şeyler yiyor benim bilgisayar arkadan. Götürmem lazım. Bilgisayarcıya götürmem lazım artık. Bir temizlik memizlik lazım arkadaşlar. Şart oldu. Şöyle bir güzel bir hasar takası. Ha, kankam geliyorum. Benim çar yürümüyor oğlum. Çar çar yürümüyor. Ne oluyor? Ben nasıl oynayacağım bu şekilde? Neyse dur bakalım. Çözeriz arkadaşlar. Çözeriz. Abi combo yapmayı falan geçtim. Farma vuramıyorum ki. Aa. Hmm, Viego geliyorum dedi de kanka benim el kalkmıyor be. Ha tamam. Ping bu arada çok gibi değil. Biliyorum otuz bir ping bir şey değil. Ama sabit değil. O kadar çok hareket ediyor ki. Baksana şuna. Çarı kontrol edemiyorum yani. Dur hemen çözeceğim. Hemen çözeceğim. Sanırım tamam geldik. Geldik mi? Gelmedik oğlum, titriyor hala. Allah Allah. La havle ve la kuvvete. Atalım şu T P'yi mecbur arkadaşlar. Biraz biliyorsunuz geciktik. Heh tamam, sabitledi mi? Sabitlemedi.
Ulan perfect farming böyle bir şey herhalde. <laughs> Güzel farmladık. Tamam, iyi gibi iyi gibi iyi gibi iyi gibi. Rengar atlasana atlasana Rengar. Erkek gibi dövüş ya da köpek gibi öl. Sen kedi gibi öleceksin tabii Rengar olduğun için. Viego geliyorum dedi. E, güzel. Tamam, bu çocuk çok darlandı bu arada. Ne yapıyorsun oğlum? Yani biraz biraz daha erken yapsan o hareketi de adamı kesseydik. Kanka valla yani sana ne diyeyim bilmiyorum Viego ya. Vallahi sana ne diyeceğimi bilmiyorum kanka. Kanka ben öyle kolay ölmem. Tamam, pingimiz düzeldi arkadaşlar. Başlayabiliriz. Uf, yine düzelmedi de en azından hareket ettirebiliyorum. Anlam ne oluyor oğlum ya? Allah Allah. Vallahi bak ne, ne kadar saçma ya. Ne kadar saçma. Hiçbir şey yok yani. Bir ekstra bir şey yapmadım. Canımız sağ olsun. Canımız sağ olsun. Bir tane şundan alalım arkadaşlar. Devam edelim. Yani videonun ilk on dakikası benim internet sıkıntımla geçti. Ee, ve hala da düzelmedi yani. Aha. Gördüm kanka. Gördüm, geliyorum. <laughs> Tamam. Kafi ya. <laughs> Ona koşmama gerek olduğunu zannetmiyorum. <laughs> Ya batacağız ya çıkacağız. Anladığım kadarıyla ben çıkacağım. Takımı bilmem de arkadaşlar. Pire misiniz siz diyor. Vallahi pire gibi oynadık. Helal olsun Viego'ya. Ben gelmez etmez beceremez falan dedim de çocuk oynadı ya. Helal olsun. Pirem, pirem olsa böyle yapamayız bu arada. Pirem olsa kesin patateslik. Oğlum o can ne ya? O gelen can ne ya kanka be? Crit patlatamadık bu arada. Attık T P'mizi, devam ettik. Vallahi arkadaşlar bir şey diyeyim mi? O kadar rahat oynadım ki hiçbir şey olmayacak zaten diye. Şimdi bu buradayken bir dikkatli oynayalım. Hala burada olabilir ve Rengar gelirse arkadaşlar çıramızı yakarlar biliyorsunuz. Ben şurayı bir alayım. Tamam. Şu an ittireceğiz, kaçacağız burayı. Daha fazla yapacak bir şey yok. Hah, aşağı gitti. Tamam. Sejuani aşağı giderken gördüysek. Şimdi. Tamam, şöyle vurayım madem ben sana. Yaklaşmayacağım diye o kadar yakında gezmemelisin. Tamam. Güzel. Ignite'in yok bu sefer.
Bu sefer olmaz. Daha yeni Ignite attın sen bana. Ignite diff'imiz var. Bak ben sana otuz kırk farm fark atmışım T P'ye girdiğim için. Sen sadece yanlışlıkla bir tane kill aldın. Güzel. Devam. Tamam, ping en azından bir tık şey yaptı arkadaşlar ya. Düzeldi gibi. Oynayabiliyorum en azından. Oh. Ben birazcık şu, şurayı da istiyorum ya. Ben burayı alır giderim abi. Hiçbir şey olmaz. Rengar'ın ultisi yok çünkü. Tamam. Süper. Şunu şuraya koyuyoruz. Rengar gelip bizi rahatsız edecek mi burada sizce? Kata. Kata oradan atlamayacaksın. Nereden gittiğimi bilmiyorsun. Nereden gittiğimi bilmiyorsun. Bastım, W bas. Bakamayacağım. Çocuk çok hızlı attı şeyleri ya, skill'i. Ayrıca nasıl biliyorum benim burada olduğumu? Belki ben buradan yürüdüm gittim. Niye buraya gelip denedin kardeşim? Script bu kata, ben size söyleyeyim. Her tarafı görebilen scriptler var ya arkadaşlar. Her yeri görüyor. Yoksa bak mümkünat impossible ya. İmkansız yani beni orada görme. Hmm. Ah, kabul etmiyorum. Tamam, dört yüz altın lazımmış. Gidelim dört yüz altın kasalım gelelim. Ya emin olun ping olmasaydı burada bu kadar böyle oyalanma falan. F P S de bu arada benim şeyle alakalı değil. Yine yüz gösteriyor. Tamamen işlemci patates olmuş benim arkadaşlar. İşlemcim zaten böyle ortalama bir şeydi benim. Ekran kartım birazcık iyi. Artık gidip bir temizlettirmem lazım. Yeni bir işlemci alayım diyorum. <laughs> Böyle var ya, ateş pahası, ateş pahası her şey. Elim yanıyor, alamıyorum yani. Ee, dur bakalım. Yani ne yapacağız bilmiyorum. Ama düzeldi en azından. Pingimiz düzeldi. Ping normal değil. Normalde olmaması gerekiyor. Yani yüzde yirmi internet kullanıyorum. Hani kesinlikle olmaması gerekiyor. Kanka ne yapıyorsun öyle geziyorsun meziyorsun. Yani göz gel beni öldür dedin resmen. Gel beni öldür dedin resmen. Tamam. Navori'miz geldi bu arada. Süper. Aganta Burina Burinata. Hadi bakayım devam. Benim hangi çardaydı o kostüm? Aganta Burina Burinata diyen bilmiyorum. Hep bu denk geliyor. E, video çekeceğim sırada ben normalde diğerini daha çok seviyorum. Zafer Algöz, Algöz'ün şey yaptığı var ya arkadaşlar. O çok güzel. Hangi kostümde onu da hatırlamıyorum da. Güzel yani, bir tanesi çok an, ananı, lan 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 laf konuşuyordum be. Kanka ta hey hey o hey o hey o let's go. Dostum ne yapıyorsun? Aşağılık pislik. Ne yaptığını zannediyorsun sen bakayım? Adam arka arkaya o kadar çok C C uyguladı ki hareket edemedi çar benim. Tamam devam. Samir onu kestin sen. Aynen o çocuk cacık şu anda. Top lane Rengar sıkıntı arkadaşlar. Ben videolarda top lane Rengar oynadığım zaman hep söylüyorum zaten. Yok abi yani premade'iniz yoksa yapmayın. Sıkıntı çıkartıyorlar çünkü gelip gelip. Bak Viego ile hiç tanışmıyoruz ama adam dedi ki ulan bu G P'nin dedi herhalde kafası çalışıyor dedi. Sürekli bir canlı oynattığımız için karşımızdaki adamı. Geldi geldi kestik. Geldi geldi kestik.
Bu arada bu da çok güzel. Erkek gibi dövüş ya da köpek gibi öl diyor. Üf, tam benim bak benim kafa. Tam benim kafa abi. Aşağılık pislik. Bizim bu arada Ecel'in kızı gelmiş ya. Onu bir alalım. Ya G P'nin pasifinin kuleye çalışması çok saçma abi. Gerçek hasar vuruyorsun kuleye ya. O çok saçma değil mi sizce de? Bu arada şu anda en güçlü halimiziz. Allah kahretmesin. Kanka sırayla gelmemeniz lazım bana. Toplu gelmeniz lazım. Ben gideceğim. Hayır. Hayır ya. Ecel'in kızını verin lan bana. Ecel'in kızı olmadığı için yapamadık. Şunu satalım arkadaşlar. Bir tane şundan alalım. Devam. Ya burada base mi atılır? Allah aşkına burada base mi atılır? Ne kadar odam şaştı bir anda. Şurada bizim çocuklar burada gidelim diyor. Şuraya gidelim diyor. Ben ne yapıyorum hala burada? Neyse devam. Zamanında arkadaşlar bilgisayar alırken o zamanlar işte bütçe kısıtlı, ben editörlük yapıyorum. Yine kısıtlı bu arada, bütçe hala çok böyle şey değil de. Dedik ki hani o zamanlar ne vardı? Benim e, üç bin altı yüz X var. A M D üç bin altı yüz X, A M D beş, Ryzen beş üç bin altı yüz X. Heh, tamam söyledim. Çok böyle ilgi alanım olmayan şeyler olduğu için zor geliyor ismi. Dedik ki oyun oynayacağız falan. Bu o zamanlar şey iki sene önce işte. Ee, işte edit yapacağım. Ben bir yandan işte kayıt alacağım. YouTube vesaire. Bu işimizi görür dedik. Şey de ekran kartını para, parayı ekran kartına birazcık verelim dedik. Değdi sanki lan o. Çocuğa flash verip duruyorum ama ben bunu alırım kanka, siz devam edin ona. Ulan ne olduysa ben mi çok yoruyorum artık hiçbir fikrim yok. O kadar şey yapıyor ki, kasıyor ki işlemci. Başka şeyler yaparken de sadece kayıt, kayıt zaten çok zorluyor. E ben her gün bir kayıt al. E bir de bir video bir de çıkmaya da bilir yani. Tekte çıkmaya da bilir biliyorsunuz. Oğlum oyunu mu bitirdiniz lan? Geri geri. Bitirme. Eğlenelim azıcık. Ben şuraya gideyim bir tekmek bir şeyler deneyeyim. Bir şeyler yapalım. İşlemci o kadar yorulmuş ki artık. Ya emektar mı oldu? Bu ne olacak bilmiyorum böyle arkadaşlar. Ne yapacağımı da bilmiyorum. Ya işlemciyi değiştireceğiz ya da işte şey zamanı geldi zaten. Ee, siz getirin. Temizlik zamanı geldi. Önce bir temizlik deneyeceğim. Olmazsa artık işlemci alacağız. Sıkacağız biraz bir taraflarımızı. Yapacak bir şey yok. Şuraya ben bir girsem. Hadi ya biri gelsin ya. Şş, Rengo.
Deniz tehlikeli olabilir ama ben daha beterim.
Püh. Oyunun en salak çarı bu ha.
Oğlum bir skill gelsin. Tutturamadım şeyleri. Kayıtladınız beni ya. Allah kahretmesin. Daha iyi oynayabilirdim de. Aşağılık Nautilus'ta kaçınca bir de crit patlamadı değil mi yine? Yine yine crit patlamadı. Bu biraz tadımlık oldu fark ettim de arkadaşlar. İnternet, F P S falan şu anda çok yoruyor beni. Bugün böyle idare edin. Zaten güzel de kill'ler aldık bu arada. Laning'inde falan da bir sürü bir şeyler yaptık. Daha oynarız bu arada. Bitmez hemen. Zannetmiyorum.
Al sana. Yanımı veririm, gemimi vermem.
Allah kahretmesin, yapamadık. Hayır, fail oldu. Hayır, ne zaman yapabileceğim artık? Ha tamam, yapamadım ama olsun. Bu da çalışır.
Onları balık gibi ayıkla.
Bir şey diyeyim mi? Ben burada öyle bir oynarım ki. Şu bir. Hayır ya, öyle bir oynayamadım. Öyle bir oynayamadım. Kata'ya bu arada var ya, nasıl vurdu Kata. Ağzımıza etti çocuk. Aha. İyi, bitmesin bitmesin. Şımardık diyor. Evet, şımaralım zaten birazcık. Benim, ben, benim oyunum daha yeni başladı diyeceğim. Başlamamış bile. Hala M S çıkıyor. Bir şey diyeyim mi? Ben gideceğim, bu kuleyi alacağım oğlum. Siz umurumda değilsiniz benim. Ya yeter! Oo kanka ama bak vallahi bir hareket yapayım diyorum. Sıkamadım sıkamadım. Q bile atamadan öldürdüler. Gri ekrana geçtik. Bu ne lan? Tamam oynayalım da bitirelim arkadaşlar. Çocuklar da tehlikeli zaten.
Şurada sağ kalmanın tek yolu var.
Kardeşim bana bir para versene ya. Dominik alacağım da. Ha, tamam. Arkadaşlar ultiyle Dominik'imizi de aldık. <laughs> Güzel. Kanka geliyoruz. Vallahi bak bomba gibi geliyoruz.
Dert tasa kalma. Benim olanı alırım.
<laughs> Hayır ya oğlum, o tarafa kaçmayacaksın ki sen ya. Neyse tamam, bu da bende kaldı, güzel. <laughs> Ay vallahi ayda yılda bir oynayınca da G P bu kadar oynanıyor arkadaşlar. Vallahi vid- videodan video oynayınca. <laughs> Nasıl failler atıyorum ama. Dur dur. Dur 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 dur. Oynayalım şuraya bir. Kankam dur. Şu iki. Kanka ben onu bir koyuyorum bak. Bum. Yatmadı mı? Thresh koş. Hayır bitirme bitirme bitirme. Dur dur.
Şu kadarcık aklı olan Benden korkar.
Ah be. Hadi hasar tablosuna. otuz bir K vurmuşuz arkadaşlar. Gayet güzel. Ping'e odaklanmasaydım belki de kırk beş K vurduk. Şu Rengar'la birazcık daha iyi dövüşebilseydim. Siz böyle hissetmediniz belki de. O ping ya mesela beş ping bile alıyor olsan beşten ona on beşe sürekli git gel yaptığı zaman bitiriyor abi. Bitiriyor. Bildiğiniz bitiriyor. Niye böyle yaptı bilmiyorum. Bir şeyler yedi internetimi. F P S falan düşüyor zaten son zamanlarda. Canım sıkkın o konuda. Kendinize iyi bakın. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.